Evet. Gördüğünüz gibi. Şu anda birine girdim. Artık şey zaten. Bir şey olmaz. Girdim. Artık ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ay çok kötü takıma denk geldim ya. Strawberry elephant. Tamam, bu saçma şeyleri okumaya gerek yok. Evet arkadaşlar, onlar hatırlayana kadar bekliyorum. Görevim bu abi. Sessiz durup bekliyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Ama hala yapmamış ya. Üf, hala tam yapamamışlar. Neyse. Arkadaşlar bu arada yeni güncellemelerden bahsedeyim. Şöyle güzel bir yerde artık hayvanları evcilleştirebiliyoruz.
Crown Fortnite 11 Kiainayo.
Şöyle göstereyim. Tamam. Artık böyle havuç istiyor mesela. Gideceğim. Şimdi havuç vereceğim buna. Artık benim evcil hayvanım. Arkadaşlar adını ne koyalım? Adını ne koyalım? Adını söyleyelim. Adını söyleyin yazayım.
Elma.
Elma. Pekala. Evet adı artık Elma.
Elma.
Alfa kurt da mı savaşıyor? Ha yok. Dur ben de yardım edeyim. Ay ben daha kötü yardım ettim herhalde. Evet daha iyi de diyebiliriz. Arkadaşlar yeni güncellemeye de artık bu hep yanımızdan koşuyor. Gördüğünüz gibi hep yanımdan koşuyor. Evet. İstersen böyle serbest bırak. Şu anda serbest gezebiliyor. Otur dediğimde kulaklarını yere eğip oturuyor. Yani daha böyle başka bir şey yok. Öldüğümüzde yanımızda falan durmuyor. En son neredeyse orada duruyor.
Deli mi bu da yani? İlla köle gibi yanımıza mı duracak? Yeni taktik nasıl? Ortada iki herkese ayırıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada taktik demişken size ormanda 99 gecede bütün taktikleri göstereceğim. Mesela 3 tane yaptı ya. Şöyle harita yapın bir tane arkadaşlar. Harita en önemlisi. Haritayı yapmazsanız oyunda hiçbir noktaya gelemeyeceksiniz. Haritayı bakın böyle koyuyorsunuz. Hem daha az alan tasarrufu yapıyor. Bakalım bizden bir tane de metal istiyor. Ya bir tane de metal aldığımızda şu anda kampımızı genişletebileceğiz. Size bütün taktikleri gösteriyorum. Bütün herkesi peşine takmış. Sanki şampiyon Fenerbahçe Galatasaray maçından kaçmış gibi. Şunları atalım. Şuradan oluşturalım. Şuradan arkadaşlar ikinci olarak normal yatak veya pusula falan yapın. Pusula biraz gereksiz ama isterseniz siz yapabilirsiniz. Pusulayı da buralarda bir yere istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ama daha çok arkayı tercih ederim ben. Böyle buraya koyacaksınız. Ondan sonra işte güneş kadranı yapacaksınız. Normal yatak yapacaksınız. Yatak biliyorsunuz ki size normal yatak kaç gün veriyordu ya? 1 artı 1 gün veriyor. Yine olan artı 3 gün veriyor. Fark ettiniz mi? Benim canlı yayında olduğumu fark etmiyorlar. Normalde herkes troll yapardım canlı yayındayım, videodayım diye. Kendi sen kasıl diye ben bir şey bulmaya çalışıyorum diye. Herkesi böyle köle gibi çalıştırıp dedim var ya. Hatta biri bundan dolayı benim kanalıma abone olmak zorunda kaldı ha. Vallahi hiç şiddet middet yok ha. Kendisi istedi. Ben abone olayım, videomu izleyeceğim dedi. Bir baktı video yok. Abonelikten falan çıkmıştır şimdi, ne bileyim ben. Kanalı takip etmiyorum ki. Az çok takip ediyorum. O da sizin yorumlarınızı mutlulukla istediğim baktığımdan. Abone mi şu an abone mi bilmiyorum. 232 falan da herhalde. Fark ettiniz mi? Ben bayağı bir büyümüşüm ha. Hiç fark etmiyorum ben. Bayağı bir büyüyor kanal. Hiç fark etmiyorum. Onu düşünsenize 67. abone oluyorsunuz. Ortaya çok güzel edit çıkıyor. Editçisiniz bir de. Ortaya mükemmel bir edit çıkıyor. 67 ile alakalı.
Bütün dünyayı topladık. Evet, artık geri dönme vakti. Evet, bir Allah yoluna bile uğurlandı şu anda arkadaşlar. Evet, şu anda. Arkadaşlar bakın, bunları zaten atmıyorsunuz. Bunlar artık zaten size 4. seviyede birer verecek. Artık bunları boş verin. Siz bunları buraya gönderin. Bu makine burada daha çok işe yarıyor. Mesela bakın 11 oldu ya. Şuradan hemen bir tane de yatak yaptım. Bir tane de şimdi güneş kadranı ben ne yaptım? Mallığımdan. Neyse arkadaşlar, bu da bir işe yarıyor. Şunu bakın, buraları koymayın. Şöyle şuraya koyun bakın. Böyle isterseniz çekici olan bir arkadaşı varsa burayı koymayı da, isterseniz koymayı da bilirsiniz. İsterseniz de koyun. Veya şöyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Böyle koyarsanız rakipler buradan gelecek. Size saldırmak isteyenler buradan gelecek. O sırada siz güvenliği yakın olduğu için siz buradan vurabileceksiniz. Tabii benim çekicim olduğu için bunu kaldırabiliyorum. İyi bari ya. Bu da olmasaydı çok hiç kimseye hiçbir şey göstermezdim var ya. Arkadaşlar şunu da şöyle şuraya koyun. İstediğiniz yere koyun arkadaşlar bunu. Şunu da alalım. Bak ne yapıyoruz biliyor musun? Fırlatamadım ya. Neyse yakayım bari. Hadi lan pişti. <laughs> Acıktım ve evet sen şuraya geç bakayım. Var ya tam şu anda ceset saklama oyunlarındaki gibi olmadı mı ya? Evet arkadaşlar, bu arada havuçlara geldiğimizde diyelim yanınızda şöyle bakalım kutup var mı? Bakalım kutup yok. Diyelim kutup olduğunda arkadaşlar kar topu, kardan adam var arkadaşlar. Bir tane kardan adamın burnu yok. Ona bu havucu alıp diyelim şu kardan adam ya. Bura. Bir dakika hocam. Evet arkadaşlar, mesela diyelim bu kardan adam. Alıyorsunuz. Bunun otomatikman zaten yerleşiyor. 3 dakika mı kaldı? Tamam. Yerleşiyor. Size bir anda yüzü mutlu oluyor ve size yerden, karın dibinden size daha güzel aletler veriyor. En fazla verdiği şey daha çok şeydir. Bu yerlilerden gelen şu arkadaşlar şöyle.
Şu arkadaşlar. Üzerinde durduğum şey. Oluyor da ben bunu kim buraya koydu ya? Yapa yapa buraya mı koyuyorsunuz? Buraya koyacaksınız abi. Arkadaşlar bakın bunların fidanları da çok önemli arkadaşlar. Diyelim çok tek oynuyorsunuz ya. Neyse kaç. Neyse arkadaşlar. Mesela tek oynuyorsunuz ya. Gelip şey yapabilirsiniz. Ne derler? Kankamın sesi bayağı bir çıktığı için hep aklım oraya gidiyor da. Pardon. Neydi ya? Al işte ya, fark etti ya. Böyle her şeyi dönerek alacaksınız abi var ya. Dönerek her şeyi aldığında her şeyi alabiliyorsun. Arkadaşlar bu arada size yeni bir bilgi vereyim. Alfa kurtlar kurtlardan daha fazla görüş açıları vardır. Arkadaş oğlum bu nereden çıktı lan? Oyunun en iyisi sandığı. Oha, pompalı tüfek hadi canım. İnanmam. Çok iyi lan. Ve herkese tekte atıyor arkadaşlar. Bu alfa kurtlara tekte atıyor. Allah kahretmesin. Vay ay. Şunu da alacağım hiç aklıma gelmezdi var ya. Dur lan şurada da bandaj var. Şu alfa kurt görmeden alırsam çok zor olacak. Boşuna mermi harcamayayım yani. Pompalı tüfek mermisi bir de çok uzun, çok bayağı bir saat sonra bulunuyor. Aman ha. Ölmeyeyim ha açlıktan. Neyse yanımda tıbbi takımla bandaj var sonuçta da bir şey olmaz. Yine de dikkatli olayım ben. Arkadaşlar çekiciniz varsa bakın size şunları tavsiye ederim.
NDKK.
Tamamdır. O zaman ben size daha fazla anlatayım. Sen istiyorsan çık yayından oyna. Ben size arkadaşlar anlatayım. Anlatmaya devam ederim. Oğlum hani bu tekrar atıyor hepsini. Neyse. Boş harcamayalım. Evet arkadaşlar. Açlıktan ölüyorum. Allah kahretmesin. Ama zaten ne olacak? Şunu da açayım bir. Zaten bandajım var. Bir şey olduğunda anında kendimi bandajla candırırım. Ya çıka çıka bu mu çıkar ya? Bütün videoları izlesen, şu sandıklardan ne çıkar videolarını izlesen bu çıkmaz var ya. Alın şunu ya. Ne yapıyorsanız yapın. Beni alakadar etmez.
Çok güzel yer buldum arkadaşlar. Bu arada. Ora var ya hayatımı değiştirdi. Bakayım evet arkadaşlar. Tek mi kaldım? Hayır lan tek kalmamışım ha.
Ne zaman gelirsin?
Bilmem bir ölene kadar. Yani ölmem de biraz zor. Yani şunla şunun pompalı tüfeğin ağrısıyla beraber gidip gelmem biraz zor. Ama belki yarın yapabilirim. Bilmem yarın tutturur muyum okul var diye. De tutturabilirim ya. Evet. Kolay tuttururum. Zaten kendime bayağı bir çok zaman buluyorum, Allah kahretmesin. Ya bu niye hep ölüyor ya?
OK.
Yine aynısı değil mi? Evet, ölen yine aynısı. Aynı ölen değil mi? Ah oyundan çıktı bir de boşuna geldim. Neyse. Şunları öldüreyim bari. Ana almışlar lan ki de. Banki Kid. Dino. Almışlar. Dur açayım da şunu. Vakit nakittir.
BB.
Tamam bay bay. Ben gelirim zaten. Birkaç dakikaya zaten ölürüm ben herhalde. Sen zaten biraz oyna geliş. Tamam mı? Steal the Brainrot'ta. Zaten sana daha iyi şeyler vereceğim. Bakayım. Evet. <laughs>
Ekleyeyim seni.
Tamam bekle. Zaten geldiğin... Sen biraz oyna zaten. Sen beni ekle. Ekleye basarsan zaten beni ekler. Otomatikman. Şunu da yapayım. Şunları da bir yerlere koyayım. Ben gelirim eklerim zaten seni.
Brainrot 10 Sunra FN Modoinak.
Tamam. Şunu yiyeyim. Şunu da hemen şöyle çiftlik açtık.
Evet. Bakayım. Arkadaşlar bakın. Ayı tuzaklarını şu çocukta kullanın. Bakın normalde kullanmayın. Yoksa çok gereksizler. Bakın kara indiba çocuk göremeyenler biraz. Da neyse koala çocuk veya kara indiba çocuk şey abi. Onlar ayıyla ayılar onu koruyor. Ondan dolayı size onu almaya giderken şu ağaçların şöyle göstereceğim size hemen. Hadi. Evet arkadaşlar bakın bunlardan şöyle böyle kuracaksınız. Bayağı bir şöyle kuracaksınız. Kendi etrafınızı koruyabilecek kadar. Bunlar büyüdüğünde de gidip trapları koyacaksınız. Ayı kapanlarını. Oraya geçeceksiniz.
Gime Sikmayan.
Nasıl ya? Oyunda değilim ya, herhalde ondadır. Ondandır. Oyunda değilken zaten hiç kimse bana atamıyor nedense. Öyle değişik bir problem var. Arkadaşlar bu arada bunları da alabiliyorum. Ama almayacağım ya, boşver yerinde dursunlar. Bu gece saldırı yücelirsen gel ateşine gel. Ben dönmüyorum abi, istemiyorum. Gitsin onlar ne yapıyorsa yapsın ya. Benim pompalı tüfeğimi hiç kimse harcatmam.
Ismimi ssl din mi sen.
Bir dakika. Hemen geliyorum. Öleceğim. Yok. Direkt kendi hesabım. Ya tek mi kaldım? Evet tek kalmış. Yok. Kalmamışım da. Gördünüz mü? Herkesi tekte attım. Arkadaşlar bakın bunlardan bahsediyorum. Size bunlardan verecek. Bakayım kaç kişiyiz? Evet, tamam. Bunun çocuğu hala koymamışlar. Çocuk yerinden alınmış, oyundan çıkılmış abi.
Bir dakika. Tamam, öyle bir şey olmamış. Lan elma yanıyor. Yanma. Sen otur şurada. Ay elma adı değişmesin ha. Otur sen. Gel gel. Yapısı hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada bunları da besleyebiliyorsunuz. Tavşan ayak, bizden tavşan ayak isteyecek. İlk olarak arkadaşlar herkesten hiç değişmedi. Herkesten ilk olarak tavşan ayak ister arkadaşlar. Tüccarcı. Ondan sonra sizden kurt kürt ister. Ondan sonra alfa kurt kürt. Ondan sonra ayı kürtü. Böyle devam eder. Ayı kürtünden sonra herhalde kutup ayısı kürtü. Öyle devam ediyor. En fazla ayı kürtüne gelebildiğim için daha bilmiyorum. Alabileyim. Şunu alayım. Şunları alayım. Arkadaşlar bunları öyle büyük silahlarınızı harcamayın. Hiç kırılmaz normal saldırı silahlarınız varsa onlardan kullanın. Mermili silahları sakın kullanmayın. Bu küçücük şeyler için kullanmak değer değil ya. Değmez. Ve açıktan ölüyorum, evet çok zor. Şurada 22 dakika. Ben daha oha. Bir dakika, kaç mermim kaldı? 34 valla. La? Anahtar verdi de. Biraz saçma oldu. Abi saçma oldu, saçma. Saçma artı ölüyorum. Artı açlıktan ölüyorum. Ye şunu ye. Ye. Ye ye ye. Aman ha, ölmeyeyim ha. Ölürsem çok kötü olur ya. Bu tavşana yakalan. Bak sen kendine koruma alanı yaptı. Ya tavşan ayakta çıkmadı ya. Aa dur lan, şundan mızrak çıkıyor. Şundan zehirli mızrak çıkıyor. Oy çok kötü oldu. Çok kötü, çok kötü. Aa! Yanlış yere düştüm.
Al işte ya. Evet.